Ey kalbi yorgun, ruhu şifa arayan güzel insan, kalplerimizi birleştirerek bu duaya iştirak edelim. Yaralı kalpleri saran, ruhları okşayan, size ilaç gibi gelecek bir niyazdır.
Ey bedenimizi en güzel şekilde yaratan ve onu bize emanet kılan Rabbimiz, bizlere hikmetle yaşamayı, ölçüyle yemeyi ve helalinden beslenmeyi nasip eyle. Nefsimize galip gelmeyi, şifayı yalnız senden bilip sabırla beklemeyi öğret. Gönlümüzü helal lokmayla arındır, midemizi israftan koru, dilimizi şükürle süsle. Hastalıklarımızı afiyetle değiştir, dertlerimize sabır, sofralarımıza bereket ihsan eyle. Bedenlerimizi emanetine yakışır şekilde korumayı, ruhlarımızı hikmetle beslemeyi nasip eyle. Amin.
Ey bu duaya kalbiyle amin diyen güzel insan! Duaların kabulüne vesile olması, bu niyetlerimizin arş-ı alaya ulaşması için gelin hep birlikte yorumlara şu mühür cümlesini yazalım. Şifa sendendir ya Şafi, bizleri hikmetinin şahitleri eyle.